Makine üretenler dünya ihracatına yön veriyor. Dünya makine ihracatının yüzde altmışını yapan beş öncü ülke, dünya ticaretinin de yüzde otuz altısına sahip. Teknoloji üretimi yeniden ulusal sınırlar içine çekilirken, markalaşmaya önem verenler birim fiyatlarını yükseltip Ar-Ge yapmak için yoğun rekabet yaşıyor, geleceği makinecilerle birlikte tasarlayıp verimliliği ve katma değer artışını hedefliyorlar. Zaman ritmini hiç kaybetmeden akarken makine ithal edenler uluslararası rakiplerinin gerisinde kalıyor. Acaba sanayinin dijital dönüşümünü ihtiyacı ithal eden değil, üreten olarak konumlanarak fırsata çevirebilir miyiz? Türkiye Makine İmalat Sanayi iki bin on sekiz yılında on üç bin üç yüz yetmiş bir işletmesi ve iki yüz kırk üç bin beş yüz elli kişi istihdamıyla doksan dokuz nokta dört milyar Türk lirası ciro karşılığında ülke ekonomisine yirmi dört milyar Türk lirası katma değer sağladı. Son sekiz yılda ihracatını yüzde yetmiş üç artırarak on yedi nokta on beş milyar dolarla ithalatı karşılanma oranını yüzde altmış dörde çıkardı. Makine İhracatçılar Birliği'nin kurulduğu iki bin iki yılından bugüne dünya makine ihracatı iki katına çıkarken, aynı dönemde ihracatımızı on kat artırarak ihracat artış hızında Çin'in ardından ikinci sırada yer aldık. Makine sektörünün Türkiye'nin kalkınması yolunda sanayide sürükleyici bir rol üstlenmesi için birlikte inşa edeceğimiz imalat sanayi payımızı yüzde altıdan yüzde on beşe, ihracat payımızı yüzde dokuzdan yüzde on beşe, ihracat kilogram değerimizi altı dolardan on beş dolara yükseltme hedefleri doğrultusunda katılımcı ve paylaşımcı bir yaklaşımla kalite, teknoloji geliştirme ve yenilikçilikte uluslararası düzeyde rekabetçi bir yapıya ulaşacağız. Küresel rekabetin ana unsuru yerli teknolojiyi teşvik ederek milli teknoloji hamlesine katkı vermek ve dijitalleşmiş dünyada söz sahibi olmak istiyoruz. Türkiye'nin sanayi kalkınmasının lokomotifi olan makine sanayi, iki bin otuz vizyonuyla geleceği yeniden tanımlıyor. Türkiye'yi makine büyütecek. MAKFED, Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyonu.